Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir videodayız. Worldcraft Part 1 çekiyoruz. Part 1 diyorum çünkü büyük bir ihtimal bu oyunun Part 2'si de gelecek. Arkadaşlar, şimdi başlıyoruz tek oyuncu. Bu yaratıcıydı galiba en son. Sesimizi ayarladık şöyle. Oğlum ne oluyor lan? En son böyle bir ev yapmıştık. Atatürk'ün Selanik'te, yok, Atatürk'ün köşküne benzedi biraz. Ama fena olmadı bence. Envantere E'ye de giriyorum. Tamam. Şimdi arkadaşlar envantere girdik. Şunu aldık. Böyle koyalım bunları. Worldcraft oynadığım oyunun adı bu arada. Oynamak isterseniz, beğendiyseniz ya da ben bilgisayardan oynuyorum. Telefonda var mı bilmiyorum ama yani telefonda da muhtemelen vardır. Şöyle bir çatı yaptık. Arkadaşlar tamamladık evimizi. Şimdi nasıl aşağı ineceğiz? Ve envantere girelim. Arkadaşlar ne oluyor?
Sığmıyorum lan. İyi ki iki kat yapmışız. Sığmıyordum eve. Şimdi hayatımda yapabileceğim en büyük hatayı yaptım. Arkadaşlar eve merdiven koymayı unutmuşuz. Nereden gireceğiz, çıkacağız? Ha, böyle merdiven koysak daha pratik. Şöyle şuraya gidelim. Kıralım şuraları. Lan oğlum bu merdiven mi? Ne bu? Lan bu ne, merdiven değil mi bu? Ya merdiven değilmiş bu koyduğumuz. Lan evin içinden geçtik yanlışlıkla. Hepsi bir merdiven yüzünden. Önce şurayı kapatalım. Oyuna merdiven koymadılarsa var ya. Ha şu galiba. Oh buymuş ya. Şöyle iki tane koyalım da rahatça çıkalım. Çıkışa bak. Heh. Bura ne? Çatı. Buraya niye merdiven koyduk? Saftirik miyiz biz?
Evet arkadaşlar, inelim. Süpermen gibi uçarak. Aa, biz uçabiliyorduk lan, niye merdiven koyduk ki? Neyse, şimdi yerleşelim eve. Şu bir yere bir yatak koyalım. Hı. Çevirebiliyor mu onu? Oğlum yatakhaneye <laughs> döndü lan bura. Lan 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 düştüm. Baya karıştı işler. Oğlum bir tane yatak koyacaktık, ne zormuş. Heh. Şöyle koyuyormuş. Tam yatağımızı koyduk. Evet. Yazmıyor bu. He, yazıyormuş. Kır şunu kır. Oğlum niye olmuyor lan? Dur rastgele bir şeyler yazayım. Şimdi yazıyor.
Dur sadece ev yazayım. Dur sen... O... Senin gibi tabelaya sokayım. Lan E harfini niye yazmıyorsun? Gerizekalı mısın sen? Ya tabela falan yazmayacağım. Burnumuzdan geldi ya. Sanki bizden başka biri var da. Oğlum dur aydınlatalım şuraları. Çok sade oldu, bir şeyler koymam lazım benim buraya. Ya bak yine aşağı indim. 10 dakika oldu, 5 dakika var zaten. Hiçbir şey yoksa kütük koyayım bari. Dara. Oğlum dur, kütük ne alaka? Sinek modu ne? Evet. Bir yılda bir tane yatak ekleyebildik. Bal kabağı ekleyek, dekorasyon olsun. Dur onu kendi yukarı odaya ekleyeyim. Lan evde tuvalet yok. Şöyle iki tane bal kabağı ekledim. Fena gitmiyoruz. Bu ne lan? Karpuz mu bu da? Yok, kaktüsmüş.
TNT koysam patlar mı acaba? Şuraya da bir tane şundan ekleyelim. Yani fena olmadı. Şuraya ayrı bir oda yapalım. Ama dur lan, burada cam var oğlum. Yukarı odaya yapalım tuvaleti de o zaman. Nereye yapacağız? Evin her yerinde cam var lan. Durun, o tuvaleti yapmadan olmaz, süre bitemez. Ne oluyor arkadaşlar? Geri. Geri değil. Ya yok, buraya sığmadı tuvalet ya. Ne yapalım artık, dışarı işeyeceğiz. Evet arkadaşlar, yavaş yavaş part 2'ye geçelim. Bir tek görüşürüz diyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Part 2'de yeniden görüşeceğiz çünkü. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.